Merhabalar. Biz sizi tanıyoruz ama tanımayanlar için kendinizden biraz bahseder misiniz?
Merhaba. E, merhaba, öncelikle hoş geldiniz. E, hayırlı sabahlar, günaydınlar diyorum. Ben Orhan Akyıldız, Van Dernekler Federasyonu Genel Sekreteriyim. Aynı zamanda Esenyurt Belediyesi'nde Belediye Başkan Yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Bugün de burada Van Dernekler Federasyonu olarak on dördüncü Yayla Şenliği'ni düzenlediniz. Bize buradaki organizasyondan biraz bahseder misiniz?
Evet, bizim e, Vanlılar İstanbul'da çok büyük bir kitle. E, yaklaşık dört yüz bin civarında bir Vanlı yaşıyor İstanbul'da. Esenyurt'ta ise e, yüz bine yakın bir Vanlı kitlemiz var. Bizler her yıl e, Vanlı hemşerilerimizi kaynaşma, buluşma, bir arada bulunma noktasında şenlikler düzenliyoruz. Bu da bizim e, işte on dördüncüsünü düzenlediğimiz şenliğimiz. E, sizin de gördüğünüz üzere alanın tamamı şu an dolu. Bütün hemşerilerimiz burada. Biraz sonra işte saat on bir gibi e, protokoldeki çok kıymetli misafirlerimiz, belediye başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer aramızda olacak hemşerimiz. Diğer e, Van'daki eş başkanlarımız, belediye eş başkanları, ilçe eş başkanlarının tamamı misafirlerimizle birlikte resmi olarak programımıza başlamış olacağız. Tabii ki e, Anadolu'nun çeşitli yerlerinden metropol şehre İstanbul'a gelmiş olan e, insanlar e, memleket hasreti yaşamaktadırlar. Bu anlamda e, bizler de o memleket hasretini giderme adına yılda bir kere bile olsa e, bir arada bulunuyoruz. Hemşerilerimizin sofrasında bulunuyoruz. Onların kahvaltısında işte yaptıkları hazırlıkta bir parça alarak e, hamhal oluyoruz bu anlamda. Dolayısıyla güzel bir organizasyon. Bütün iller yapıyor. Biz de bunu yapıyoruz. E, kültürümüzü geliştirme, birbirimizi tanıma, o e, yıllarca e, yaşadıkları bölgeden kopup gelenler burada memleketi yaşıyor, memleketin hasretini gideriyor. Bu anlamda güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz.
Bizim bildiğimiz kadarıyla Van Dernekler Federasyonu olarak birçok organizasyon ve faaliyetleriniz bulunmakta. Bize bunlardan biraz daha bahseder misiniz?
Evet, bizim tabii ki birçok yıl içerisinde birçok her yıl etkinliğimiz olmakta. Van tanıtım günlerimiz oluyor. Bu yıl yaptık işte, geçen yıl vardı. Üçüncüsünü düzenleyeceğiz bu yıl. Yine futbol turnuvası organizasyonları oluyor. Büyük çaplı işte şenlikler oluyor. İmza günleri, söyleşiler oluyor. Yani bu anlamda biz Vanlılar birbirimizi buluyoruz, buluş, buluşuyoruz, bir arada oluyoruz.
Biraz da Esenyurt'tan bahsedelim mi?
Evet. E, tabii Esenyurt büyük bir ilçe. Türkiye'nin Ve İstanbul'un en büyük ilçesi nüfus yoğunluğu bakımında elli yedi ilden büyük bir nüfusa sahip, sekiz büyük şehirden büyük bir nüfusa sahip, metropol bir kent oldu. Birçok etkin kökende insanlar yaşıyor. Ülkenin yani seksen bir ilin tamamında insanlar mevcut. Bunu geçtik. Dünyanın birçok ülkesinde insanlar yaşıyor. Yani bizim Esenyurt'umuzda yüz bir dil konuşuluyor. Esenyurt'umuz tabii ki bu kadar metropol, bu kadar sıkıntılarına rağmen hep olumsuz haberlerle maalesef anılıyor. Esenyurt'ta çok güzel, yani belediyemizin çok olumlu, çok güzel çalışmaları var. Ancak nüfus yoğunluğu dolayısıyla maalesef üzülerek söylüyorum, basın tarafından özellikle olumsuz haberlerle ön plana çıkan bir ilçemiz. E, tabii bunu kırma adına e, belediye başkanımızın da talimatıyla biz Esenyurt'umuzu sosyal kültürel faaliyetler noktasında ön plana çıkarıp olumlu haber noktasında e, geliştirmeye çalışıyoruz. Belediye başkanımızın e, festivaller, mesela bizim on yedisinde başlayacak on yedi yirmi bir Temmuz'da Uluslararası e, Müzik ve Dans Festivalimiz var. E, bu festivale otuz beş ülkeden katılımcı var. Dolayısıyla bu anlamda yine sportif alanda, kültür sanat faaliyetleri alanında büyük e, şu anda atılım içerisindeyiz. Başkanımız özellikle bu anlamda ön plana çıkarmak için e, büyük bir çaba içerisinde bizlerle beraber başkanımızın talimatları doğrultusunda Esenyurt'umuzu bu olumsuz imajını ortadan kaldırıp olumlu güzel işlerle başarmak istiyoruz. Yani e, basından ya da uzaktan görüldüğü kadar zor bir kent değil. Esenyurt'umuzda asayiş noktasında, mesela bu emniyetin verileri, asayiş noktasında hep birinci gibi görünen Esenyurt aslında on üçüncü on dördüncü sırada İstanbul'daki ilçeler arasında. Bu anlamda bunu bizim e, ön plana çıkarıp Esenyurt'umuzu yaşanabilir hale getirmemiz lazım. Belediye başkanımızın e, bir de şöyle bir e, çalışması var, arzusu var. Şunu diyor, yani e, Esenyurtlu hiçbir zaman ve Esenyurtluyum demiyor. Hani Esenyurtluyum diyebilmek adına ben Esenyurtluyum gururla ben Esenyurtluyum diyebilecek vatandaş profilini oluşturmaya çalışıyor. Bizler de hep beraber destek olmaya çalışıyoruz.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Lonca Medya ekibine yıllar öncesinden tanışıyoruz. Sürekli bizim organizasyonlarımıza geliyorsunuz, bizimle beraber oluyorsunuz. Bu anlamda size çok çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibe teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.